Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma videoma hoş geldiniz.
Sizinle şimdi dededen kaçacağız.
Dededen kaçacağız.
Almira bu adam ne söylüyor? <laughs> Ben şaşırıyorum. Almira sence bu anahtarı alıp nereden kaçacağız? Bakayım sen neredesin?
Kapıdan kaçacağız.
Kapı. Ha buradaymış. Kolay.
Ya ama zor. Ama zor.
Evet.
Arkadaşlar.
Evet ama birazcık hızlandık, tamam mı? Guru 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 guru. Hemen geçelim buradan da.
Evet.
Şu yeşiller galiba balgamı. Bu dedenin balgamı yapmış, kusmuş her yere. Oraya değince şey oluyor. Vıcık vıcık bir şeyler oluyor. Ben o hissi sevmiyorum. Midem bulandı. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın lütfen.
Evet.
Bu oyunu beğendiyseniz de yorumlara bir kalp bırakın.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Söyle.
Bu arada kanalıma abone olun.
Evet, bu arada kanalımıza abone olun. Bakın geriye doğru da sayı kutu. O yüzden açıyorum, siz de abone olun. O sayılar geriye doğru gelinceye kadar siz de abone olun.
Ya arkadaşlar oradaki şey hani elbise değiştiriyorsun ya ama Robux'suz değil.
Evet, bak Almira şimdi yine konuşuyor. Bay amca. Sence ben burada tek ışınla geçebilecek miyim? Bence geçerim. Geçtim. <laughs> Bak bıçaklardan da geçeceğim. Yoksa katır gibi keserler var ya.
Ya
Heh, şimdi şuradan da.
ama
Bak buradan da geçeceğim. Bak bu lazer. Lazerden de geçtim.
ya
Aa bu ne yapıyor? Ben burada nasıl geçeceğim Almira şimdi?
sudan geç.
Sudan değil. Bak önünde bir şey var. Dur bir dakika.
Ya hayır hayır, elinden de geçebilirsin.
Duracak mı? Aa dur geçiyorum geçiyorum. Geçtim geçtim tamam.
Elinden de geçebilirsin.
Evet geçtim. Sen biliyorsun.
Ben de elimden.
Çocuk konuşuyor.
Ama ben arkadayım ya.
<laughs> Evet ya sen.
Niye beni beklemiyorsun ya?
Kızım ama ben hızlı böyle jet gibi oynuyorum. Çünkü arkadaşlarımız hızlı oynayın diyorlar.
Ya hayır ya.
Bak tamam arkadaşlar yorumları yazın. Bakın saniye de geliyor burada. 20, 19, 18 diye. Hızlı mı oynayalım yavaş mı oynayalım siz seçin.
Arkadaşlar.
Almira yavaş, ben hızlı. Hangimizi istersiniz?
Arkadaşlar orada dans şeyi var arkadaşlar.
Hı-hı.
Dans yapıyor.
Evet dans. Bak burada şey vardı. Tavuk kızartma. Burada hızlanacak. Aa bakın arkadaşlar sümüke bastım, balgama bastım ve o yüzden şey oldum. Vıcık vıcık yavaşladım, düştüm. Şimdi hala sülük üstümde. Şimdi geçiyorum. Şuradan da geçeyim. Çok hızlı olduğu için de ayar veremedim. Durun şuradan da geçeceğim. Şöyle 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 şöyle. Buradan da geçtim. Buradan da hop.
Şimdi buradan ne var amca ya? Butona mı basayım? Tamam amca basarız dede. Bak basamadım. Hepsi onun yüzünden oldu. Seni var ya seni. Seni var ya seni. Arkadaşlar düşecektim. Kendimi zor tuttum. Şimdi gidiyoruz. Dede ne yapıyorsun sen? Şimdi şuradaki butona basalım. Bastım herhalde. Bakayım bastım. Bastım. İkna alamıyorum bir türlü bastım mı basmadım mı diye. Şimdi şuradan gidelim. Şuradan şöyle. Önüme geçip duruyor. Bu da herhalde dedenin lağım suyu. Şimdi nereye gideceğiz? Merdivenden mi geçeceğim? Ne yapacağım? Bakayım. Geçecek yol var mı? Yok. Şuradan. Zıplayamıyorum. Boyum da küçük. Dur. Zıplayacağım. Zıplayacağım şimdi. Ay Mira sence ben buradan zıplar mıyım?
Evet.
Zıplarım değil mi?
Evet zıplarsın.
Zıplayamıyorum bir türlü. Boyum küçük.
Evet.
<laughs> Heh, bak zıpladım. Şimdi bu. Sen buraya kadar gelemedin değil mi?
Evet.
Üzüldüm. <laughs> Ağladım. <laughs>
Kayboldum ben.
Kayboldu. Neyse bir şey olmaz, buluruz. Bak şimdi bu yeşil şeyler ne biliyor musun?
Ya. Ne?
Dedenin lağım suyu. Ey, lağıma düştüm.
Ya hayır biliyorum. Biliyorum.
Ay Mira ben lağım suyuna düştüm.
Lağım suyu lağım.
Evet ama ben düştüm lağım suyun içine. Leş gibi pok kokuyorum. Pok şimdi. Şuradan geçelim. Ha bak tahta mı alacağım şimdi ne? Tamam alak. Bir tane butona da bastım. Alayım şimdi ne yapacağım? Yazıyı da okumuyorum ki. Anlamadım. Ne dediğini anlamadım. Şimdi dur. Ayarı verek düzgünce. Ayarı verelim. Vereyim ayarı.
Arkadaşlar.
Hop. Heh, bak.
Arkadaşlar.
Dur. Ay bir dakika kızım dur bir dakika. Şunu yapmaya çalışıyorum. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Şuradan şuraya zıplayayım mı? Yok olmadı.
Arkadaşlar. Annem bunu yapmak için kanalımıza abone ol.
Evet. Kanalımıza abone olun. Utana sıkıla söyle arkadaşlar. Bir abone olsanız, bir yorum atsanız lütfen. Bak kız utana çekine söyledi. Yapmıyorsunuz çünkü beğeni bile yapmıyorsunuz. Yeter. Yeter. Bak lağım suyun içine düştüm yine. Laham kokuyorum laham. Bunu nasıl yapacağım ben? Dur şimdi ben bulacağım bunu. Dur. Dur ben şimdi bunu bulacağım. Dur şimdi gideceğim bir tane daha alacağım. Yolumuzu yapalım. Bakın şimdi bunu da böyle yaptım ya. Niye geri geri geldim bilmiyorum. İlerledim bilmiyorum. Şimdi şunu da alalım. Şunu da alalım. Diğer yolumuzu da koyalım. Heh, bakın nasıl yaptım gördünüz mü? <laughs> Çok güzel. Şimdi şurayı da açtım mı? Gideceğim.
Almira bak bak bıt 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 diye vuruyorum. Bıt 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 vuruyorum. Şimdi neye ne diyor bu şimdi, ne?
Görüyorum.
Butona basın diyor. Basalım. Butona basalım. Basalım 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 basalım. Amcaya dedeye yakalanmasak basacağız. Allah yakaladı beni. Vicdansız. Dur şimdi şu masalardan geçelim. Şuradan butona basalım. Bastım. Silahları alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Şimdi şuradan geldiğimiz yerden geri çıkalım. Şurada kapı açıldı. Değil mi Almira?
Evet.
Şimdi şu kutulara hop hop ana. Ay yandım. Durun bakalım şimdi yapacağım. Şimdi yapacağım. Hop. Bak Almira bunlar çok şey kolay.
Evet.
Şimdi şuradan basacağım. Asansör kalktı. Sansür.
Arkadaşlar ben de orayı geçebiliyorum bence.
Evet Almira da geçebiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun.
Evet.
Bakın şimdi böyle. Aa, yandım. Yandım. Şimdi geçeceğim bak şöyle. Şuradan da şöyle şöyle. Şuradan da geçiyorum. Bak bu da keskin jilet. Jilet gibi. Şuradan ana yine yandım Almira. Bana kuvvet. Bana bir kuvvet. Şimdi labirentten geçeceğim. Labirent biliyor musun Almira sen? Ne? Labirent ne? Mesela nere? Labirent ne?
Labirent
Heh.
geçme alanı.
Geçme alanı ama nasıl bir alan?
Taşlı alan.
Taşlı bir alan. Labirentte kaybolunuyor mu?
Evet.
Ha, tamam o zaman doğru biliyorsun. <laughs> 2 kere 2 kaç ediyor?
4.
Oo! Vay arkadaşlar ben söylemedim biliyor musunuz? Kendisi biliyor. Ondan sonra bir tane daha sorayım mı sana?
Sor.
1 kere 1.
2.
Oo! <laughs> Sen bayağı biliyorsun ama. Ben sana öğretmemiştim bunları.
Evet.
Sen çok zekisin. Ben boşuna demiyorum bu kız çok zeki diye. Bir maşallahımızı da alırız. 4 yaşında yani arkadaşlar. Anaokuluna da yeni başlayacak. İnşallah.
Hayır.
Almira, sana bir tane daha soru sorayım ama dur şuradan geçeyim rüzgarla. Düşüyorum. Geçeceğim şimdi. 5 kere 5 kaç yapıyor? 5 kere 5.
2.
Yok. Yalan. <laughs> Zorlandın değil mi?
2.
Yok.
1.
Hayır. 5 bak 5 ya. Bir tane daha 5 koy. Kaç oluyor? Say bakayım 5.
5.
Hayır 6.
6,
7, 8, 9, 10. Kaç ediyormuş?
10.
Evet. Bak şimdi buradan nasıl geçeceğimi bilmiyorum Almira. Bakayım.
Şimdi öğrenmiş diyorsun.
Evet. Bak şimdi buradan geçeceğim. Şu butona basayım. <laughs> Şu butona basayım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yazı öğrenmek için like tuşuna basın.
Şimdi buradan geçeceğim ben.